Tır ile otomobilin çarpışması sonucu dört kişi hayatını kaybederken iki kişi de yaralandı. Kilis İslahiye Karayolu kırk beşinci kilometresinde Gülbaba köyü yakınlarında Mehmet Akif Erdoğan yönetimindeki tırla Nihat Abdulvahap yönetimindeki otomobil çarpıştı. Kazada otomobilde bulunan yabancı uyruklu dört kişi olay yerinde hayatını kaybetti. Otomobil sürücüsüyle tır sürücüsü ambulanslarla Kilis Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. AFAD'lı itfaiye ekipleri tarafından hayatını kaybedenler otomobilden çıkarıldı. Hayatını kaybeden dört kişi Adli Tıp Kurumu Kilis Şube Müdürlüğü'ne kaldırıldı. Kilis İslahiye Karayolu beş saat kapalı kaldı. Kazayla ilgili soruşturma sürdürülüyor.